Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Işık, One More International Bağımsız Distribütörü. Bugün özellikle penis bandımızın arkadaşlar kullanma şeklini size biraz bilgi vereceğim. Özellikle ayak altına nasıl yapıştırılacak, nereye yapıştırılacak arkadaşlar. Size bilgi vereceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı videonun devamında izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar görüldüğü gibi şu anda ayaklarımı şu anda çekiyorsunuz. Görüyorsunuz pardon. Ayak altına yapıştırılacak arkadaşlar bu şekilde. Özellikle terli ve tüylü olmayacak bandımızın uzun süre yapışması için, yapışık kalması için arkadaşlar özellikle ter ve tüy olmayacak dedik arkadaşlar. Tabii ayak altımız merkezi olduğu için daha başka rahatsızlıkları olan için arkadaşlar, damar tıkanıklığı özellikle olanlar için arkadaşlar, ayak arkası, ayak ağrısı, mantar, onun gibi benzeri rahatsızlıkları olanlar için iyi geliyor. Özellikle bandı arkadaşlar ayak altına direkt böyle yapıştırıyorsunuz. Elinizle bize biraz böyle bastırarak bandın uzun süre yapışık kalması için, ondan dolayı arkadaşlar kullanma şekli çok önemlidir. Bunu uzakta olan arkadaşlara videoyu gönderelim diye daha arkadaşlar net olsun diye çekim yapıyoruz ki arkadaşlar bilgilensin. Ayak üstü değil arkadaşlar, ayak altı böyle tabana yapışacak arkadaşlar. Onun için ondan dolayı size bu videoyu çekme gereği duyduk. İnşallah burada biraz bilgilenirsiniz arkadaşlar. Videonun devamında izlersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediniz. Kullanma şekli özellikle şeker rahatsızlığı için arkadaşlar, mantar için, ona benzer rahatsızlıklar için, tıkalı damarlar için arkadaşlar bant ayak altına yapıştırılıyor. Ondan dolayı arkadaşlar size bir video şeklinde çekelim, bilgilendirelim dedik. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tavsiye edin arkadaşlar. Beğeni atın, takip edin, paylaşın arkadaşlar. Bize abone olan arkadaşlara teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz de elimizde gelene kadar sizi bilgilendireceğiz, bilgi vereceğiz. Hayatınıza daha kolaylık sağlayalım diye videolarımızı devamı gelecek. Size hayırlı günler ve sağlıklı günler dileyerek görüşmek üzere bir dahaki videolarda.